Önceden kuru bir ot idiniz, pişende çıktı özünüzdeki şifa. Kimin rızkıyım derseniz, şifa bekleyenin elbet. Bala Hatun, buyurasınız, fakirin sofrasında rızkınız vardır.
İkramı geri çevirmek olmaz derviş efendi. Sağ olasın. Ama adımı nereden bilirsin?
Şeyh Edebalı'nın kızını biliriz elbet. Buyurasınız. Sizler de buyurasınız.
Dergâh otları siz bırakırdınız. Sağ olasınız. Ama ben bu hastalıkta yaşamaya alıştım derviş efendi. Bismillahirrahmanirrahim.
Alışmak ayrı, sabretmek ayrı. Hazreti Eyüp gibi Bala Hatun. Hazreti Eyüp ki 80 sene türlü rızık ile ömür sürdü. Evladı bol idi. Malı çoğ idi. Derken imtihan geldi çattı. Bir gece ailesi uykudayken evi yıkıldı Eyüp'ün. 10 evladı enkaz altında kaldı. Ciğeri dağlandı. Ama imtihan bitmemişti. Bir sabah uyandı ki vücudunda çıbanlar çıkmış. Hiçbir tabip merhem bulamadı. Gün geçti, gece geçti, tüm vücudunu sardı çıbanlar Eyüp Aleyhisselam. Ama bir dut yaprağı idi Hazreti Eyüp.
Nasıl ki dut yaprağı atlas kumaşa döner iken şikayet etmez. O da hiç şikayet etmedi. Derler ki 18 sene geçti. Tabipler çaresiz oldu. Merhemler faydasız oldu. Yaralardan vücudu görünmez oldu. Bir gün karısı Rahime geldi huzura. Dedi ki ey Eyüp, bir dua et de Rabbim seni bu musibetten kurtarsın. Döndü Eyüp karısına. Dedi ki ben nasıl Rabbimden böyle bir şey isterim? O ki bana 80 sene evlatlarımla, zenginlikle bir ömür verdi. Şimdi ben nasıl şikayetlenirim halımdan? Hele bir 80 senede eza çekelim. Ondan sonra belki niyaz ederiz. Eyüp Aleyhisselam nebiydi. Ashabı var idi. Bu belada şeytanın işine gelmiş idi. Ashabının kalbine saldı fitneyi. Konuşmaya başladılar. Bu nasıl nebidir ki kendi derdine dahi çare bulamaz? Hani mucize nerededir? Tek tek terk ettiler Eyüp'ü. Ama Eyüp Aleyhisselam yine şikayet etmedi. Seneler geçti. Yaralarını kurtlar sardı. Kurtlar kalbine, diline varası oldu. İşte o zaman yüreğine bir korku indi Eyüp'ün. Kurtlar kalbimi, dilimi yer ise nasıl zikrederim? El açtı Rabbine. Rabbim de sabrının hürmetine cümle yaralarına şifa verdi. Ölen evlatlarının yerine 2 kat evlat verdi. Daha büyük zenginlikle mükafatlandırdı. Hazreti Eyüp misali sabırla bekleyene müjde yakındır Bala Hatun. Niyazım odur ki bu otlarla şifa bulasınız.
Sağ olasın derviş efendi. Şimdiden kuvvet verdi sanki.